Kur'an'a sarılmak demek, düşünme demektir. Dünya ilme sarılmak, Kur'an'a sarılmak demek, sevmek demektir. Sokağın imarı demektir. Bahçenin iyi yetiştirilmesi demektir. Veren el olmak demektir. Ah, bunu siz, ben çok basit saydım, siz bunu çoğaltın. Böyle. Böyle oldu Resulümüz, Zişanımız. Onun için mescitlerimiz kurtuluş yerleridir. İlim meclisleri olması lazım, sevişme yerleri olması lazım, düşünme yerleri olması lazım. Çünkü düşünmeden, anlamadan yapılan bir ibadetin çok da insanı bir yerlere götürmediğini açıkça görüyoruz. Müminler düşünseydik, Resulümüzün ahirete intikalinden, Allah'a kavuşmasından itibaren müminler hicreti, bu vefatına kadar Peygamber-i Zişan'ın çektiklerini, antlaşmalara olan sadakatini, bir Hudeybiye müsalahası var. Anlaşmalar var. Sözünde Peygamber-i Zişan'ın durmasını, bu sabrını, bu sadakatini, Kur'an'daki وَالْفِتْنَةُ اَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ ayetini, cemaatleşmenin rahmet olduğunu, bölücülüğün haram olduğunu, cehenneme, uçuruma götürdüğünü, bir müminin ölmesi, bir Müslümanın ölmesi bütün insanlığı öldürmektir ayetini anlasalardı, ne yapmazdı? Peygamberimizin irtihalinden sonra müminler bu acıklı durumlara düşmezlerdi. Muharrem'de bunları yaşıyoruz. Çok şeyler söyleniyor değil mi? Oruç, İslam'dan önce oruç tutmak. Farz olan oruç bu zamandı. Peygamberimiz Zişan da Yahudilik dininde ki o zamanki makbul din, yani bozulmamış, daha iptal edilmemiş dine mensup orucu tutuyordu. Sonra ne oldu? İslam geldi. Ramazan orucu farz olduktan sonra bir ara bıraktı. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müminlere bu Muharrem orucunu tutmayı da ne yaptı? Tavsiye etti, serbest bıraktı. Onun için de sırf onların benzememek için bir gün değil de bir gün öncesinden 9, 10 veya 10, 11 Muharrem günü oruç tutmalarını bizlere tavsiye buyurdu. Şimdi aziz kardeşlerim, Hicretin anlaşılması, ondan sonra çıkan olaylar, sırfı Hazreti Ayşe validemize olan iftiralar ve 10 Muharrem'de Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi. Bunlar bir Yahudi ile, bir müşrikle yapılan muharebeden sonra eğer olsaydı insan bu kadar ah etmez, kahırlanmazdı. Onun için dedik ki anlaşılması lazım. İnanın 10-15 günden beri bu şıklı konu üzerinde biraz durdum. Tüylerim biraz daha ürperdi. Biliyorsunuz ilçemizde Ehl-i Beyt cemaati, Alevi cemaati, Şii cemaati var. Ama şuna şükrediyorum, buradaki Şia cemaatimiz, dün de bir nebze bahsettim. Elhamdülillah genel anlamda imani, ibadeti, ahlaki anlayış anlamında çok uzak değiller. Biliyorsunuz her grubun aşırı uçları var. Çok zararlı bu. Aşırılık dinde yok. Hep olaylardan ibret alıp bunu kavgaya, savaşa götürmek değil maksat, hedef. İbret alıp bunu yok etmek. İşte bunlar düşünülmediği için zannediyorum nefis, taht, menfaat kavgası Allah'ın Resulü'nün çok sevdiği, hatta ibadetini sevgiden dolayı ibadetini yarıda bıraktırdığı Hazreti Hüseyin'i şehit edenler kimler? Kendi aramızda olan olaylar. Eğer düşünsek, biz Kur'an'a baksak, sıkıntımız olur, bakamıyoruz, bakamıyoruz. Nefis buna engel oluyor. Peki şehit edildi niçin? Taht kavgasını benim tahtım alır diye Yezid öldürttü, susuz bıraktı, aç bıraktı. İyi de Allah Resulü ne diyor Kur'an'da? فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Cenab-ı Hak burada ne emir buyuruyor? Ne diyor? İstişare edin diyor. Ondan sonra işi Allah'a havale edin diyor. Boynunuzu kesin demiyor. Birbirinize iftira edin demiyor. Bu Kur'an, bu hicret bize bunu bırakmış. Resulümüz bizi bunu bırakmış. Bize bu büyük mirası bırakmış, Kur'an'ı bırakmış, sünneti bırakmış. Öyleyse bir hususta anlaşmazlığımız, sıkıntımız olduğu takdirde Nefsimize ağır gelebilir kardeşler. Allah'a ve Resulüne çözüm için havale edeceğiz. Ayet ve hadisler bu konuda ne demiş? İcma-i ümmet ayet ve hadis kadar kuvvetli olan Ahmet'in Mehmet'in görüşü değil. Ne emir buyurmuş, nasıl uygulanmış, nasıl huzur kaynağı olmuş, buna bakmamız lazım. Onun için müminin her hali Allah'a hesap verecek bir şekilde devam etmesi lazım. Nefis, başkalarının bir takım sözleri, başkalarının bizleri yönlendirmesi hiçbir zaman bizi kurtarmayacaktır. Allah'ımız bize akıl vermiş, o aklı vahye uydurmamızı, Nebiye peygambere uydurmamızı emretmiştir. Ahmet'e, Mehmet'e, falan gruba, falan şeye uydurmamızı değil. Hep sıkıntı buradandır. Bugün İslam alemi, Müslümanlar niçin anlaşamıyor, niçin sevişemiyor? Bütün bunların altında bunlar vardır. Çünkü başka kurtarıcı yoktur. Allah'ın Resulü'nün çizdiği yok. Hicrette de geçerliydi. Hicretten sonra da geçerliydi. 5 asır önce de geçerliydi. Şimdi de geçerli. Kıyamete kadar da geçerli olacaktır. Ve Peygamber-i Zişan'ın İslam'ı tebliğ, insanları İslam'ı ısındırma metotları terk edildiği zaman biz bu hedefle, bu yolla ne huzur bulabileceğiz, ne de hedef olabileceğiz. Çünkü o her şeyimizdir. Bunun için hicretini, hicri yılbaşımızı, Muharremimizi biz bu anlamda değerlendirmeye çalışıyoruz. Hicrette sabır var, hicrette tahammül var, emanetleri ehline var. Aleyhine de olsa, hani bir madde var ya burada, Müslümanlarla gereken dini bir anlaşma var artık. Orada deniyor ki, Müslümanlardan size bir kişi Medine'ye Peygamber-i Zişan'ın himayesine giderse himaye edilme hakkı yok, geri yollanacak. Müslümanlardan müşriklere sığınan olursa değmeyecek. Böyle bir madde kabul edilir mi? Allah Resulü neşv-i namaz zamanında kabul ediyor. Ve harfiyen diyor, harfiyen olduğu için de Allah öyle bir lütfediyor ki artık sen bunu kabul et dedirtiyor. İşte mümin haliyle, hareketiyle, verdiği sözüyle daima surette sadık olacak, dürüst olacak, adaletli olacak. Çünkü Cenab-ı Hak her şeyin başında doğruluğu, ilmi, dürüstlüğü bize tavsiye buyuruyor. İnnellezîne kâlû rabbunallah.